Tabii çok önemli bir hafta yaşayacağız. Tabii Süper Lig'de tabii bütün maçların önem düzeyi çok yüksek ama e, tabii lider bir takımla oynayacağız. İki şampiyon takım bir araya gelecek. Geçen yıl biz şampiyon olduk. Birden Süper Lig'e çıktık. E, ve geçen yılın şampiyonu da Galatasaray. İki şampiyon takımı mücadelesi olacak. E, Kocaelispor Süper Lig'e yeni çıkmasına rağmen güçlü bir kadro kurduk. Dinamik bir kadro kurduk. Ve her geçen günde e, kadromuzun kalitesi, uyumlama süreci yerine oturuyor. Ve kadromuzun aynı zamanda motorik becerileri de gelişiyor. Zaman zaman e, işte performansı düşük olan oyuncularımızı konuşuyorduk. Artık <clears throat> kanatlarda da daha böyle motorik özellikler oluşturduk. Bu beceriler gelişiyor. Hem kanatta hem orta sahada her alanda gelişiyor. Bundan dolayı da mutluyuz. Mutluluk verici, tatmin edici bir futbol var. Bundan dolayı da şu anda artık diğer takımların da korkulu rüyası olduk. Kocaelispor ve bu hafta beklenti o ki Kocaelispor'un tüm Türkiye'deki spor kamuoyu bu beklentide bu haftaki maçı kazanması. Tabii rakibimiz güçlü bir rakip. Geçen yılın şampiyonu Avrupa'da mücadele ediyor. İyi ayakları var. İyi oyuncuları var. Dolayısıyla ama tabii iyi ayaklar, iyi oyuncularından ziyade takım oyunu çok önemli. Sahadaki kurgu, strateji çok önemli takımlar için. Yüreğini ortaya koyan, mücadeleyi ortaya koyan, takım ruhuyla oynayan e, takımlar her zaman bir adım öndedir, kazanmıştır. Dolayısıyla biz de Kocaelispor ruhunu sahaya en iyi şekilde yansıtacağız. Ama bunu yaparken de tabii haddimizi bilerek, e, kontrollü, Kocaelispor'un gücünü ortaya çıkartacağız ama kontrollü bir yerde e, iyi bir takıma karşı oynayacağımızı da unutmamak gerekiyor. Bu sadece küçük böyle nüanslarla bazen maçın skoru değişebiliyor. Biz de hocamıza, teknik ekibimize güveniyoruz. Taraftarımıza inanıyoruz ve güveniyoruz. Zaten hepimiz biliyoruz ki taraftarımız Türkiye'nin en dinamik, en güçlü, en becerikli taraftar grubuna sahip. Yani yıllardır bir marka olmuş artık bütün Türkiye'nin konuştuğu ve gerçekten e, takımı amatör e, liglerdeyken bile e, vefa duygusuyla gerçekten destekleyen çok büyük bir taraftarımız var. Bugün yine e, o büyük bir coşkuyla takımımızı destekleyeceğiz ve bizim için e, en büyük lokomotiflerden bir tanesi olacak. Yani takımımızı çekecek, hem itecek hem çekecek bir gücü oluşturacağına İnanıyoruz. Futbolcularımızın psikolojileri yerinde, hazır, moralleri, motivasyonları yerinde. E, tamamen bir takımdaşlık, bir kenetlenme e, oluşmuş durumda. E, bu konuda psikolojik olarak, mental olarak bir eksiğimiz gözükmüyor. Hem taraftar, hem camia, hem futbol takımı, hem yönetim, tüm şehir olarak bu maça hazırız. Ama dediğim gibi yine büyük bir maç oynayacağız. Her maçta olduğu gibi haddimizi bilerek kontrollü gücümüzü daha sonra adım adım, aşama aşama yansıtarak inşallah e, bu maçtan e, galip geleceğiz ve e, yolumuza devam edeceğiz. Hakem konusu tabii Türkiye'de e, biliyorsunuz e, çok büyük bir sansasyonel bir olay çıktı hakemlerle alakalı. E, süreç e, o olaylarla birlikte devam ediyor. Yani ne durduruldu ne de daha sonraya e, bırakıldı. E, şu anda her hafta hakemleri konuşmak açıkçası bir şey değiştirmiyor. Biz e, söylemlerimizde hep Türk futboluna vurgu yapıyoruz. Yani sadece Kocaelispor özelinde değil. Yani ülke futbolu özelinde e, vurgu yapıyoruz ve lobicilikten bahsediliyor. E, neden masaya yumruğunuzu vurmuyorsunuzdan bahsediliyor. Tabii ki Kocaelispor'da çok büyük bir camia. Kocaelispor'da haklarını nasıl arayacağını çok iyi biliyor. Ama bizim her hafta yumruğumuzu masaya vurmamız açıkçası e, çok bir şey değiştirmiyor. Ama sesimizi yükseltiyoruz, sorunlarımızı söylüyoruz, birebir ikili ilişkilerde konuşuyoruz. Hakkımızı tabii ki arıyoruz. Hakkımızı aramak mümkün değil. Ama sonuçlanmış, tescil edilmiş bir maçı geri döndürmemiz mümkün değil. Bundan sonraki süreçlerde, bir sonraki maçlarda bize farklı bir hakem, biz bir daha bu hakemleri istemiyoruz. Söylüyoruz bunları, defalarca söylüyoruz. Buradaki e, yapı aslında baktığınızda çok böyle karmaşık, iç içe girmiş bir yapı Türkiye'de. Oturmuş bir standart yok bu konuda. Hakem e, bir kere etik e, standartları konusunda herkesin şüphesi vardı. Ortaya çıktı. Bugün standardı olmayan bir şeyi bir standarda sokmaya çalışıyoruz ülkede. Dolayısıyla e, bugün Kocaelispor'un hakları yendiğini konuşuyoruz. Dün diğer takımları konuştuk. Üç gün önce onları konuştuk. Yarın başkalarını konuşacağız. Dolayısıyla bu Türkiye'de bunlar hep böyle tekrar edecek. Ne zamana kadar? Tabii ki bu standardımızı yakalayana kadar. E, şimdi yeni nesil hakemlere baktığımızda e, yeni nesil hakemlerin e, yani yetişme şekli, futbola bakış açısı eski hakemlere göre biraz daha böyle hani derin e, Saygı çerçevesinde değil, daha çok böyle günümüz koşullarına uygun bir düşünce yapısına sahipler. Yani futbolun aslında daha basitleştirilmiş halinden bahsediyoruz. Ama futbol gerçekten hepimizin çok böyle ya bütün toplumu bir çimentosudur. Yani böyle bakmak lazım. Dolayısıyla yüzeysel baktığınızda bunlar olabiliyor. Yani ikili ilişkilerin, ilişki birliklerinin sahada yansıdığını görebiliyoruz. Yani biz bunu neye bağlayabiliyoruz? Kocaelispor on altı yıl, yirmi yıl e, Süper Lig'den uzak kalmış. Süper Lig'den uzak kaldığı için yani genel network'ünde bir zayıflama oldu, uzaklaşma oldu. Baktığınızda evet bu network, bu lobicilik olması gerekir mi? Ben buna katılmıyorum. Lobicilikle ayrımcılık isteyen bir kulüp değiliz biz. Biz adaleti isteyen bir kulübüz. Yani sahada hakkımız neyse ama mağlup oluruz ama galip geliriz. Onun düdükle ya da kararla e, sağlanması. Aksi takdirde bizim Kocaelispor olarak böyle bir beklentimiz yok. Kocaelispor büyük bir camia. Taraftar kitlesi büyük bir camia. Evet, sesimizi yükseltebiliriz, bağırabiliriz. Yumruğumuzu masaya vuralım. Ama bunun yaptırımları var. Bunun cezaları var. Haksız bir yere yaptırım göreceğiz. Haksız bir yere ceza alacağız. O yüzden biz şöyle bir felsefe benimsiyoruz. Biz bütün unsurları sahada yenmek için kendimizi hazırlıyoruz. Yani Türkiye'de artık biz bunu gördük. Anadolu takımları diye tabir edilen Süper Lig takımları, ki ben Anadolu takımları kavramına da açıkçası çok katılmıyorum. Süper Lig takımları. İstanbul'da yedi tane takım var. O zaman İstanbul takımları mı diyelim? Neden İstanbul takımları deniyor? Denmiyor da e, bizim e, Anadolu'daki e, takımlara Anadolu takımları deniyor. Süper Lig eğer kategoride, kategorisindeyseniz size Süper Lig takımı denmesi gerekiyor. Burada bir kavram kargaşası da var. Yani biz Türk futbolunda burada bir ötekileştirme görüyoruz. Anadolu takımları diye bir şey yok. İstanbul takımları çok olmasının sebebini burada söylüyorum. İstanbul takımları çok olmasının tek sebebi, ana sebebi, en büyük sebebi ikili ilişkileri, networkleri çok güçlü. Federasyonla, hakemlerle, diğer futbol paydaşlarıyla. Çünkü İstanbul Türkiye'nin merkezi, Türkiye'nin kalbi. Dolayısıyla İstanbul takımlarının aslında çok olmasının sebebi bu. Üç büyük kulüplerle ilişkileri güçlü. İstedikleri gibi futbolcu alabiliyorlar oradan. Federasyon ilişkileri güçlü. Her gün federasyondalar. Bakın her gün federasyonda olan İstanbul takımları var. Her gün hakemlerle iç içe olan, birlikte olan İstanbul takımlarının başkanları, yöneticileri var. Her gün diğer paydaşlarla birlikte olan İstanbul takımlarının yöneticileri ve başkanları var. Ve onların temsilcileri var. Baktığınızda bir hakem karar verirken Ne yapıyor? Duygusal yakınlık bilinçaltına yerleşiyor. Bilinç altına yerleşen duygusal yakınlık düdüğü çalarken etkisini gösteriyor. İşte biz bunları söylemeye çalışıyoruz. Yani biz bugün bağırsak da oradaki duygusal yakınlığı değiştiremiyoruz. Bizim yapmamız gereken gerçekten köklü çözümler üretmek. Türk futbolu adına ne yapmamız gerekiyor? Ona bakmak lazım. Yani bir hakemin sadece düdük çalması yanlış karar değil. Genel olarak baktığın zaman tüm camianın, yönetim camiasının bu işin içinde eksikleri, yanlışları, hataları var. Biz bunu nasıl düzeltiriz bakalım. Dolayısıyla ben buradaki İstanbul takımlarının çok olmasını, sayısının çok olması nedenleri ve hakemlerin çaldığı düdüğün nedenleri tamamen bilinçaltı bir duygusal e, etkiden kaynaklandığını söylemeye çalışıyorum. Hakem konusu böyle. E, diğer konuya geçelim. Petkovic'i mi soracaktınız? Tamam. Ee, sonra tekrar devam edelim. Petkovic konusu tabii bu teknik bu konu. Futbolcumuzla e, bütün kararları veren hocamız var, teknik ekibimiz var. Bir sakatlığı var. E, müzmin sakatlık var mı yok mu diye bir şey sordunuz. Bütün tetkikler yapıldı. Geçmişte bazı futbolcularda kronik değil ama böyle zaman zaman nükseden e, bir geçmişten gelen bir takım rahatsızlıklar olabiliyor. Ağır geçirdiği sakatlıklar olabiliyor. Daha sonra toparlıyor ya da toparlayamıyor. E, Petkovic de e, daha önce kendini ispatlamış çok kaliteli bir oyuncu. Evet, uzun zamandır e, oynamamışlığın vermiş olduğu bir form düşüklüğü var tabii ki. Yani ama klasta bir değişiklik olmaz. İyi bir oyuncu, kaliteli bir oyuncu. E, antrenmanlarda hazır olmadan başlamıştı maçlara. Antrenmanda biraz daha çalışması, e, ortaya mücadele koyması gerekiyordu. Türkiye ligleri de ağır bir lig. Öyle kolay bir lig değil. Yani Hırvatistan ligine göre neredeyse bizim liglerimiz İtalyan ligine benziyor. Çok zor bir lig. Dolayısıyla temaslı oyun çok yüksek. Ee, ve bundan dolayı da markajda kaldığı için de çok üretken olamadı. Ama ona rağmen dört tane gol attı. E, sakatlık, müzmin bir sakatlığa bağlayamayız. E, şanssız bir talihsizlik yaşadı. Destek ayağını antrenmanda sakatladı. Yani bu olabiliyor futbolda, bunların hepsi var. Şu çekerken oldu. Bunlar olabiliyor ama ben e, müzmin sakatlığı olduğunu düşünmüyorum. Haydara için de aynı şeyi söylüyorlar. Haydara da değil. Haydara'nın e, sakatlanan ayağı birkaç kez sakatlanmıştı. Bu sefer diğer ayağı, diğer ayağı sakatlandı. Ondan dolayı da hani ben müzmin değil ama gerçekten sakatlığı olduğunu, kısa sürede iyileşip döneceğine e, inanıyorum. Hocamız da zaten bu doğrultuda görüş belirtti ama formda olmadığı için iyice iyileş gel demiştir ona. Daha kendisiyle konuşmadım, konuşacağım. Birincisi hakemler konusunu açtık zaten. Hakemler konusunda haklılığımız geçtiğimiz maçta ortaya çıktı mı?
Ne söylemek istediğim sadece bizim maç değil. Diğer maçlara da bakın. Herkes isyanda. Bu süreci atlatana kadar ben yabancı bir hakem e, maçları yönetsin, hakemler yönetsin e, söyleminde bulunmuştum. Yani bundan sonra sürekli yabancı hakem e, maçları yönetsin dememiştim. Geçici bir süreç. Çünkü duygusal bir çalkalantı var. Futbol, Türk futbolu çalkalandı. Bu tür olaylardan dolayı etkilendi. Herkes kupon yapsana diyor hakemlere. Ve artık tribünler artık yeni bir slogan oluşturdu. Hakem, hakem ismi neyse artık kupon yapsana diyorlar. Şimdi böyle bir şeye, e, akıma gerek var mıydı? Bu akım nasıl oluştu? İşte bu otuz yıllık birikim deniyor. otuz yılın derinliklerinden gelen bir e, durum olduğunu söyleniyorlar. Ama ben otuz yıl e, bu duruma getiren yine bizleriz. Yine e, Türk futbolunun paydaşları, aktörleri. Bizler getirdik yani Türk futbolu olarak bu duruma. Niye getirdik? Neden müsaade ettik? Neden yaptırımlar uygulanmıyor? Neden biz değerlerimizi yükseltmemiz gerekirken düşürdük? İşte benim söylemek istediğim buydu. Yabancı hakem niye? Onu tam biraz daha açıklayayım onu isterseniz. Yabancı hakemde aynı kültürden duygusal yakınlık olmuyor. Şimdi siz az önce bağlardan bahsettim. Bir bağ oluşmuş. Bu hakemler ve yöneticiler arasında, takımlar arasında bir derinlemesine bağlar kökleşmiş. Dolayısıyla Türk hakem de ister istemez bu duygusal sapmalar hep oluyor. Ama yabancı hakem geldiğinde aynı kültürü yaşamıyorsunuz, aynı kültürde değilsiniz. Farklı bir ülkenin vatandaşı. Dolayısıyla size bakışı nesneldir, öznel olmayacaktır. Duygusal bakmayacaktır. O yüzden objektif bir gözle bakacaktır. Hiçbir zaman bir duygu bağı olmayacaktır. Aslında benim söylemek istediklerim bunlar. Daha fazla bunu açıklayabilirim. Daha böyle işin e, daha derin boyutunu da anlatabilirim. Hangi duygular işliyor, hangi duygular işlemiyor, sahadaki adrenalin nasıl yükseldiğini, heyecan nasıl oluştuğunu, tepkilerin nereden kaynaklandığını, dolayısıyla biz hepsini anlatabilirim ama buna zamanımız yetmez. Dolayısıyla özet olarak başlıklarını veriyorum. Yabancı hakemin duygusuyla Türk e, oyuncunun ya da insanın duygusunun bir anda bağların kurulması mümkün değildir. Objektif bakacaktır ve uluslararası tecrübesi vardır. Türk hakemi ve Türk oyuncular arasındaki otuz yıllık şeyden bahsettikleri için otuz yıldır derinliklerde olan bir bağ var. Bu bağ bir anda siz düdük çalarken ister istemez bilinçaltı oraya gidiyor. Ha, bu bizim adamımız, bu bizden, o bizden, şu bizden. Yani o bizden, bu bizden yok. Bir tek şey var. Türk futbolunun geleceğidir. Objektif. Hakem ne demektir? Hakem yargıçtır. E, yargıç sapmalı karar veremez.
Herkesin kabul edeceği, bütün vicdanları rahat edeceği kararlar vermesi lazım. Bu yüzden bizim bakış açımız bu. Yani biz bağırıp çağırarak neyi düzeltebileceğiz? Buradaki yapı, derinlikleri düzelmeden bağırıp çağırma bir şey düzeltmiyor. Bu yüzden işe bilimsel bakmamız lazım. Objektif bakmamız lazım. Türk, Türk futbolu adına bakmamız lazım. Hakemlerle ilgili görüşlerim bu yönde. Mali problemden ya da mali durumlardan bahsedelim. Problem demeyelim de e, ülke genelinde, daha doğrusu globalde bir ekonomik bir daralma var dünyada. Dolayısıyla siz e, bir ülke olarak ekonominiz güçlüyse bu e, her tarafa yansıyor. Makrodan mikroya kadar yansıyabiliyor. Ama bugün globalde, e, globalden ulusala, ulusaldan da e, yerele e, yansıması tabii ki e, paralel gidiyor. O yüzden bütün kulüplerde olduğu gibi bizim kulübümüzde de zaman zaman e, finansal bir daralma yaşıyoruz. Ama bu daralma yokluk demek değildir. Bu daralma biraz gecikmelere neden olabiliyor. Diğer kulüplerde olduğu gibi. E, dolayısıyla biz e, biraz gecikmeli de olsa e, kulüpte futbolcuların ödemelerini yapıyoruz. Dolayısıyla itiraf hiçbir futbolcuyla itilaf haline düşmeden diyaloglarla, konuşarak ve zamanı gelince ödemelerimizi yaparak buradaki adaleti, buradaki huzuru sağlıyoruz. Dolayısıyla finansal olarak zorluklarımız yok demek yanlış olur. Evet var ama e, Büyükşehir Belediye'mizle birlikte, tüm şehrin dinamikleriyle birlikte biz bu sorunu, e, biz bu olumsuzlukları çözmeye çalışıyoruz. Bir de kaldı ki e, bazı şeyler geçen yıla göre bizim gelirlerimiz bir kat daha arttı. Bunu da e, söylemek istiyorum. Biz e, geçen yıl e, ortalama dört yüz beş yüz milyon lira gelir elde etmişken bu yıl dokuz yüz milyon lira, bir milyara yakın gelir e, elde ettik. Gelir e, sponsorluk anlaşmaları yaptık. Bu da neden kaynaklanıyor? Sportif başarının çekim gücünden kaynaklanıyor. Eğer siz bir konuda bir şeyi başarırsanız e, sizin reklamınız, tanınırlığınız, e, burada reputasyonunuz biraz daha artıyor. Bu arttıkça da diğer firmaların size bakışı değişiyor. Kazan kazan modeline dönüşüyor. Büyük kurumlar, kurumsal firmalar ne oluyor? Kocaelispor'la birlikte onlar da kendi reklamını yapmak, para kazanmak, tanıtmak istiyorlar. Bu yüzden Kocaelispor'un etkisi bu şehirdeki hem futbol, hem sosyal, hem kültürel, hem de ekonomik olarak yansımasını gösteriyor. Dolayısıyla yani sıkıntı yok değil, var ama alacaklarımız var, gelecek paralarımız var. Burada bir şey yok, olumsuz bir durum yok. Sadece gecikmeler var. Bundan dolayı birçok kulübe göre Kocaelispor daha şanslı bir kulüp. En azından Kocaelispor şehirde birlik bütünlüğü uzun zamandan beri sağlayamadığı beraberliği, dayanışmayı sağladı. Bu da e, Kocaelispor için bir şans olduğunu düşünüyorum.
Özetle şunu söyleyebilir miyiz başkanım? Takımda Ödeme yapılamıyor gibi bir durum yok. Futbolcuların paralarını ve ödemelerini alamadıklarından dolayı bir, ama bundan dolayı bir huzursuzluk, rahatsızlık yok.
Biraz gecikmeler olabiliyor. Hayır, yok, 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 yok.
Ay sonu yapılacak ödeme de var ya, biraz onu da
Hazırlıklarımızı yapıyoruz. E tabii ki yani bu şöyle bir durum var. Hani biz bunun farkındayız. E, bir camia, büyük bir camia. Bununla ilgili bütün hazırlıkları yapıyoruz. Zamanı gelince bütün ödemeler yapılacak. Yani bundan kimsenin şüphesi olmasın.
Hakan abinin primle ilgili bir soru var.
Evet, prim konusunda Türkiye'de sadece prim konusu değil tabii ki yayın gelirinin dağılımı konusunda da bir eşitsizlik var. Dolayısıyla burada büyük kulüp, küçük kulüp diye bir ayrım da var. Ama Avrupa'ya baktığınız zaman ayakta, ayak bastığı parası yüz elli milyon euro iken bizim ülkemizde ayak bastığı parası yüz seksen milyon, yüz elli milyon. Dolayısıyla hani Avrupa ile kendimizi kıyasladığımızda bu adaletsizliği, bu dengesizliği, bu eşitsizliği e, sabaha kadar tartışabiliriz. İşte dediğim gibi e, bazı şeyleri biraz daha e, katma değerini yükseltmemiz gerekiyor. Bu da Türk futbolunun adil bir şekilde yönetilmesinden geçiyor. Az önce anlattığım, size vermiş olduğum örnekler de bunların içerisinde. Bu yüzden bakış açı, bakış açımızın hep böyle evrensel bir e, boyutta olması gerekiyor. Uluslararası boyutta olması gerekiyor. Biz yerel boyutta, ulusal boyutta baktığımız sürece biz futbolu geliştiremeyiz. Çünkü buradan çıkış Avrupa. Avrupa'da ben ülkemi temsil ediyorsam oradaki normlara da uyum sağlamam lazım. Bu yüzden e, takımlara verilen yayın gelirleri ya da diğer gelirlerin de e, çok fazla e, kesilmeden tam olarak verilmesiyle birlikte Türk futbolu daha da güçlenecektir diye inanıyorum.